Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Orcs Must Die severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim bu sefer Hard Climb bölümünü aradan çıkarmayı hedefliyoruz. Şimdi yeni bir tane tuzağımız var. Bunu tavanlara koyabiliyoruz ve koyduğumuzda aslında karşıdan yaklaşan düşmanlara direkt arbaletle ateş ediyor. Temelde otomatik saldıran, okçulardan bağımsız bir ikinci tuzak gibi düşünebilirsiniz.
Weak, pathetic, small child, why will you not let me teach you?
That's what the old man used to say.
I will feast on your heart and bathe in your blood.
He used to say that too, when he got a little drunk.
I am done. You will never know the pleasures we could have had together.
Wow, yeah, he never said that.
Şimdi burada verdiği diyaloglarda hani zayıf ve küçük çocuk diyor, sana diyor öğretmeme niye izin vermiyorsun? Eskiden diyor benim ihtiyar diyor bunları söylerdi. İşte bizim eğitmenden bahsediyor. Ben diyor seni diyor öldürüp senin kanında diyor işte nasıl diyeyim duş alacağım falan hani. Bu da evet diyor, bazen diyor sarhoş olduğunda bunları söylüyordu. Ardından beraber sahip olabileceğimiz hani güzelliklerin hiçbir zaman farkına varamayacaksın dediğinde ha diyor, hiç böyle bir şey söylememiştim. Şimdi sağdaki kapıdan düşmanlar gelecek, soldaki kapıdan düşmanlar gelecek, buradan uçan düşmanlarımız gelecek. Özellikle okçulardan bol miktara faydalanmak istiyoruz. Bu gardiyanlar bizim bu bölümde biraz kurtarıcımız diyebilirim. Şu arkadaşları şu şekilde bir tık arkaya bırakayım. Düşürdüm elimden. Ya buraya. Buradan zaten ilerlesin istemiyorum. Şuraya koyacağım seni de. Şimdi sol taraf olur sağ taraf olur çok fark etmez. Hani buradan başlayalım. Barikatlarla kapatacağız. Gelecek olan düşmanları görüyorsunuz zaten. Standart hani çok sık denk geldiğimiz düşman kitlesi. Özellikle yavaşlatmak istiyoruz. Kendilerini barikatlarla yollarını bloklamak istiyoruz. Bol miktarda okçudan faydalanmak niyetindeyiz. Şu arkadaşı tanıtmam lazım. Belki burada gardiyan kullanabilirsiniz. Hani mantıklı olabileceği bir iki nokta var. Göstermeye çalışırım. Bir de şundan alalım. Bunun için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi
How about some of this?
gördüğünüz gibi buradan ilerlemeye çalışıyor bu sefer. Şuraya da bir tane koyuyorum. Yani buradan da gidemesinler diye. Bu sefer düşmanlar gelince direkt yukarı çıkıyor. Gidemediğini görüyor. Dönüyor ve buradan devam ediyor. Buraları kapattıktan sonra önce yukarılara şeyleri dizin, okçuları dizin. Dizebileceğiniz maksimum miktarda okçuyu dizmeye çalışıyorsunuz. O yüzden böyle bir optimal bir yapıda dizmeye çalışırsanız iyi olur.
Bunlar hem aşağıya saldıracaklar hem yukarıya. Süper. Şimdi buradaki düşmanlar nezdinde, buradan gelecek olan düşmanlar nezdinde istediğimiz şey şu. Burada bir geçiş bloğu oluşturmak diyeyim. Hani merdivenli olduğu için burası şey yapamıyorsunuz. Rahat rahat böyle zigzaglar vesaire oluşturamıyorsunuz. Hani buradan gelen düşmanları yönlendirmek için hani tekrar tekrar barikatlar kurmanız lazım falan, biraz daha zorlaşıyor. O yüzden şöylesi bir tane şey koyayım. Yanına ve sol tarafına yine barikatlar kurarak aslında geçişlerini engellemek niyetindeyiz.
Is that a liver?
Okçuların biraz sol tarafa eritmesini istiyoruz. O sıra biz buraya aradan çıkartacağız. Süper. Barikatları da geriye koyduk yani oraya gidip tekrar aşağı insin ama uzun sürsün buradan gelenleri diye. Ama şunu söyleyebilirim. Hani kurtlar vesaire geldiğinde o barikatlar bir işe yaramayacak. Direkt bizim okçulara koşacaklar. Ona da hazırlıklı olmak lazım.
Ugh, I think I'm gonna be sick.
Neredesiniz? Ha. Haritaya bakıyorum, anlamlandıramadım.
Do you like me now?
İlk şuraya bir tane koyuyorum. Yine buradan yukarı çıkamasınlar, bu iki tane okçuya saramasınlar diye. Buraya yeni okçular koyuyorum.
My bow is yours.
Şöyle yapalım.
Something for your face. This'll hurt.
Mümkünse okçularımız ölsün istemiyoruz.
Good times, good times.
Not funny! My dignity! Watch for
Let's do it again.
Yani gardiyanları kullanabileceğiniz bir güzel yer şurası oluyor. Şu bulunduğum bölge. Bir de bu geçişte belki kullanabilirsiniz. Bir tık daha şey yapıyor. İşi kolaylaştırıyor diyebilirim. Burada sadece yukarıdan gelecekler. Üçüncü dalgada. Aradan çıkarmak istiyoruz. Sıkıntı tarafı aslında bu şey sütunlara saklanıyor olmaları. Sütunlardan sonra yavaş yavaş yükselip buraya gelecekler.
Whew.
Süper. Şu gardiyanları hareket ettirebiliyorsam, yani satıp ya buraya koyabiliyorsam koymak isterim ama ne yazık ki öyle bir imkanım yok. Şunu şöyle koyalım. Seni şöyle yapalım. Sonra sallansın dursun istiyorum.
Traps are just so cool.
Süper. Bunlardan birkaç tane koyalım. Biraz pahalılar bunlar. O yüzden hani ne kadar çok koymak istediğiniz tamamen size kalmış.
That's gonna leave a mark.
Biraz daha ön tarafa koyayım.
That's gonna leave a mark.
Böyle yapsam daha iyi olacak. Buradan gelen düşmanları yavaşlatmak istiyorum.
This will be good.
Merdivenler neredeyse bir saçmalıyor.
Nice.
Süper. Burada yavaşlatmaya devam ediyorum.
Gee, I hope nobody gets hurt. No, I don't.
Şuralarda bayağı yavaşlatıcı içerikler koymak niyetindeyiz. Okçularını burası sayılarını arttırmak istiyoruz. Diğer birçok bölümde olduğu gibi aslında ana odağınız yine okçular, uçanlar olsun.
Oh, look who has no arm.
Mümkün olduğu mertebe bu merdivenden yukarı çıksınlar istemiyoruz. Yani tuzaklar vesaire koyduk belki ama tuzakları bir tık hani son çare olarak kullanmak niyetindeyiz.
Give for pleasure. Oh, yes! Same creator. My bow is yours. My bow is yours. Good times. Good times.
Kurtları duydunuz. Hem oradan hem buradan gelecek. Bir iki tane.
An archer has fallen.
Olsun, hiç vakit harcamıyor. Öl kardeşim.
Kim okçuya saldırdı ya? Ölmüş olmanız lazım kardeşim. Dediğim gibi buraya birer tane gardiyan koyabilirsiniz. Yani bunlara kurtlar yaklaştığında biraz daha gardiyanlarla kapışacakları için okçuların ölme şeyi azalır.
Show me the target. Ready to
Sıklığı azalır.
I'm ready to serve.
Okay.
Hey, can I get a little help?
Şuradan
Embrace your inner darkness.
şu arkadaşı almak istiyoruz.
Very well, then.
Some new decorations. That's right.
Buradan gelişlerini yavaşlatmak istiyoruz. Yani ne kadar fazla yavaşlatabilirsek o kadar iyi. Çünkü şu tarafı her türlü tutabileceğiz. Ama bu taraf biraz daha sıkıntı. Ve çok fazla uzaktan saldıran düşmanımız var bu bölümlerde.
Oh, that kind of rule. This will be good.
Şimdi bir tane koymak istiyorum. Yerleştirmeme imkan tanırsan sevgili bir oyun. Koymak <laughs> istiyorum bir tane daha düşman.
Oh, yeah.
Yine kurtlar gelecek.
That's gotta hurt.
Kurtlar yukarı çıkmak ister gibi bir halleri var ama barikata takıldıklarına farkında değil gibiler.
So that just happened.
Belki seni oradan çıkarmak iyi olabilir. Şu an barikada durup durup yere kırsınlar istemiyorum çünkü.
Show me the way.
Şöyle yapalım. Ben bir tane gardiyanı şuraya koyacağım. Şey yapamasın. İlerleyemesinler. Altınlarımızı alalım. Buradakini aldım sanırsam ama yine bir kontrol etmek istiyorum. Aynen. Şu an para bolluğunda biraz da bunlardan faydalanabiliriz.
I like this one. They'll never see this coming.
Şu an yönlerini yanlış koyduğumu fark ediyorum. Böyle kırmızı kısımları biraz küçük gözükse de ona aldanmayın.
That's gonna leave a mark.
Bayağı ileriye kadar sıkabiliyor bunlar.
Yeah! Voila! This is gonna hurt me more than it hurts you.
Biraz pahalı olmaları dışında başarılı tuzaklar aslında.
No, wait, other way around.
Bu kısım biraz zor olacak. Çünkü çok fazla gelecekler. Gardiyanın diğer tarafı koymuş olmamın en temel sebebi bu. Bir tarafı ben tutarsam diğer tarafı gardiyan zorlasın istiyorum. Süper.
Off my moving. Will you just move the way? Bankroll! Which way now?
It's like making orc salsa. Something for your face. This won't hurt a bit.
I don't want to go first. Stop the pushing. Out of the way! Pushing! Will you move, please?
Brutal!
I call that, eh?
Güzel gardiyanlara ötürü saldırıyorsunuz. Peki.
Is that all you got?
Sizi biraz daha uzaklara götürmek durumundayım. Ortada kalmaz daha iyi olacak gibi. Diğer tarafta olduğu gibi burada da düşmanları yavaşlatarak okçuları öldürmek istiyoruz.
This will be good. Can you ever have too many traps? I'm thinking no.
Bir şey sattım orada ama emin değilim ne olduğunu.
Picnic time!
I want to go home. Forward! Stay out of my way!
Oh, I'm allergic to flies!
Yine kurtlarımız geliyor. Buradaki çıkabildi mi diye bakıyorum. Tam yaklaşmış ama ilerleyememiş. Özellikle işte bu bir tanesi bayağı ilerlemiş şurada. Ha barikada gidiyor. Bir an dedim nasıl o kadar ilerlemiş olabilir diye hele bir de buradan. Özellikle bu hani tank gibi olan düşmanların yavaşlaması okçulara daha fazla zaman kazandırdığı için kurtlar vesaire gelse bile vurdukları hasarlardan ötürü hem kurtları öldürebiliyorlar hem de aslında bize yeterli zaman kazandırıp onlara destek olmamıza imkan tanıyor bu yavaşlatma tuzakları.
Nice!
Yani oyunun sana ilk başında söylemiştim yani oyunda en çok kullanacağımız tuzak bu gibisinden. Ve şu anda da gördüğünüz gibi ben komple yeri yavaşlatan tuzaklarla donattım. Yani ekstra böyle diğer içerikler mesela faydalanmadım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.